Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amin.
Kur'an'da farklı cehennem isimleri var mıdır? Varsa bunlar nelerdir diye bir soru var.
Evet, bu çok önemli bir soru. Biraz cehennemi de tanımak lazım. Kur'an-ı Kerim'de cehennem kelimesi 77 yerde geçiyor. Bunların önemli bir kısmı, yani 51'i, 77'den 51 tanesi Mekke döneminde nazil olmuş. Geri kalan 26'sı ise 26 defada Medine-i Münevvere döneminde Kur'an cehennem tabirini kullanmış. Cehennemi anlatarak yapılan irşada inzar etme denir. Efendimizin anlatma noktalarından bir tanesi de nezir olmasıdır. Hem beşirdir Efendimiz hem nezirdir. Hem müjdeleyici hem de korkutucudur. İşte Efendimiz Aleyhisselam'ın Mekke-i Mükerreme döneminde anlatma tarzı daha çok korkutucu olarak tezahür etmiştir. Çünkü belagat muktezai hale mutabakattan ibarettir. Mekkeli müşrik Efendimiz'e baş kaldırmış, taş atıyor. Bu haliniz iyi, bu halinizle de cennete mi gidin desin yani. Hal onların cehennemi anlatılmasını gerektirdiği için tekrar ediyorum. Kur'an-ı Kerim'de 77 defa geçen cehennem tabirinin 51 tanesi Mekke döneminde, diğer kalan 26 tanesi ise Medine-i Münevvere döneminde inzal olmuş. Çünkü Mekkelilere cehennemi anlatarak inzar edilmesi gerekiyordu. Bu beşir ve nezir yönü ayrıca bir denge içinde tahlil edilebilir. Kur'an-ı Kerim'de cehennemin 7 kapısı olduğundan bahsedilir. Ayeti buraya aldım. Hicr suresi 44. ayet. İnne cehenneme lemev'iduhum ecmaîn. Leha seb'atu evvâbin likulli bâbin minhum cüz'ün maksum olarak.
Cehennemin yedi kapısı, cehennemin yedi sınıfı olarak da, yani cehennemin kendi içindeki çeşitleri, o çeşidine göre Cenab-ı Hak ayrı bir isim vermiş o cehennemin vadisi veya bir ayrı yeri yedi tane farklı isimle anlatılmıştır. Bir tanesi işte cehennem. Cehennem yedi sınıfın içerisinden azabı en hafif olan kısmıdır. Cehennem genel isim olmuş ama fakat Kur'an'daki kastedilen, anlatılan cehennem, cehennem azabı diye öbür alemde Allah'ın azabının tecelligahı olan bu alemlerde azabı en hafif olan o azap alemine cehennem demiş. 77 defa Kur'an-ı Kerim'de geçtiğini anlattım. Bazıları mesela ulemadan Halimi diye bir zat var. Minhaç Nam kitabında bütün derekeleriyle, çeşitleriyle cehennemi anlatmış. Diyor ki oraya cehennem dediğimiz bu birinci sınıf kapısı da cehennem kapısı. Oraya günahkar müminler girecektir. Eğer haşirde Allah'ın şefaati, Efendimizin şefaatiyle de kurtulamadı ama imanlı öldü. Cehenneme gitmesi gerekiyorsa işte bu günahkar müminlerin gideceği alemdir, azap alemidir cehennem demiş ve sonuçta şu çıkar: İleride müminler azaplarını çektikten sonra veya Allah'ın şefaatiyle cehennemden kurtulunca cehennemin bu bölümü olan cehennemde ileride başka insan, başka azap çeken varlık kalmayacak demektir. İkincisi, Kur'an-ı Kerim'de cehennem yerinde geçen kelimelerden bir tanesi cahim'dir. Cahim çok geçer Kur'an-ı Kerim'de. 26 defa tekrar edilmiş ve öyle anlaşılıyor ki Kur'an'daki tasvirlerden sıratın altında bulunan cehenneme cahim deniyor. Hani sırat cehennemin üstünde ya, kılıçtan ince, kıldan keskin derler. 7 yerde hesap var sıratta. 7 yerde hesabını veremediği an düşecek aşağıya.
O cehennemde azabını çekecek. İşte o cehennemin altındaki olan, estağfurullah, sıratın altındaki olan o azap alemine Kur'an-ı Kerim'in cahim dediğini biliyoruz. Onun için hocalarımız der ki nar-ı cahiminden bize azat eyle. Sırattan geçerken cahime düşmeden giderse öbür tarafa geçince artık cehennemin sair tabakalarına da düşmeyecek, girmeyecek demek ve sonuçta inşallah cennete gidecek demektir. Evet, Kur'an-ı Kerim'de 26 defa geçtiğini anlatmıştım. Özellikle Saffat suresi 23. ayete bakabilirsiniz. Cahim, tutuşturulan yakıcı ateş demek kelime manasıyla. Cehennemin vadilerinden, azap diyarından bir alem olarak Kur'an'da geçen haviye kelimesi. Haviye. Haviye lügat manasıyla yukarıdan aşağıya düşmek demektir. Hüvi kökünden geliyor haviye, uçurum, derin çukur manasına da geliyor. Kur'an-ı Kerim'de sadece bir tek yerde zikredilmiştir. O da bildiğiniz gibi Kari'a suresinde, El Kari'atu mel Kari'a devamında fe ümmühü haviye ve ma edrake ma hiye narun hamiye, hamiye olarak işte orada zikredilmiştir ki hadis-i şeriflerde de hamiye cehennem vadilerinden bir vadi adı olarak en çok adı geçen cehennem çukurlarından bir çukurdur. Dördüncüsü hutame, kırmak, ufalayıp parçalayıp tahrip etmek manalarına gelen bir kelime. Kur'an-ı Kerim'de Hümeze suresi 4. 5, 6, 7, 4 ve 7. ayetlerde geçiyor. Kellâle yumbezenne fil hutameti, işte hutame bu. Ve mâ edrake mel hutame narullahil mukade elleti tattali'u alel efide. Hayır, hayır, andolsun ki o hutamaya, yani cehenneme atılacaklar. Hutamenin ne olduğunu bilir misiniz? O kalplerin içine işleyecek Allah'ın tutuşturduğu bir ateştir. Yani hutamenin ne olduğunu Cenab-ı Hak kendisi Kur'an-ı Kerim'inde tarif buyurduğunu görüyoruz. Ve cehennemin vadilerinden bir tanesi de leza.
Maaric suresi 15 ve 16. ayetlerde geçiyor. Kella inneha laza nezza'aten lişşeve olarak. Kur'an'da bir tek yerde geçiyor bu. Halis ateş demek leza. Kur'an'da bir yerde geçiyor. Bedenin iç organlarını söküp koparan demek. Hani livli kurşunlar var ya, böyle bir delikten giriyor ama insanın veya ağacın, tahtanın içini böyle dönerek paramparça edip öbür tarafa çıkan o livli silahlarda, bağışlayın domuz kurşunu dedikleri, işte leza da öyle bir ateş ki bir yudum içirseler içindeki bütün uzuvlarını insanların paramparça edecek bir ateş olarak leza ifade ediliyor. Kella inneha leza, lakin ne mümkün. Nezzâgaten lişşeve, o cehennem alev alev yanan bir ateştir olarak ifade ediliyor. Kur'an-ı Kerim'de cehennem vadilerinden, Allah'ın azap diyarından en çok bahsettiği bir kelime daha var. O da sair kelimesi. Sair Kur'an'da 17 yerde geçiyor. Herhalde meseleyi takip edebiliyorsunuz. 77 yerde cehennem, 26 yerde cahim, 17 yerde de sair olarak Kur'an-ı Kerim'de yerini almış, tutuşturmak, alevlendirmek anlamında sa'ar kökünden. <clears throat> Sıfat olarak Kur'an-ı Kerim'de fiil şeklinde anlatılıyor ve hadis-i şeriflerde de cehennemden bahsedilirken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam en çok sairden bahsetmiş. Cenab-ı Hak akıbetimizi, ahiretimizi hayırlı eylesin. Ve yedincisine gelince Kur'an-ı Kerim'de o azap alemini anlatan vadilerden bir isim olan sakar kelimesi. 4 ayette geçer sakar. Mâ selekeküm fî sakar mesela Müddessir suresinde rahmetli Yaşar Hocam İzmir'de vaaz ettiği zamanlarda çocukken babam beni de götürürdü. Bizim köyümüz 40 kilometre İzmir'e. Daha Hoca Efendi yoktu o zaman. <clears throat> Yaşar Hocam bu ayeti çok okurdu. Ağlardı. Mâ selekeküm fî sakar. Kâlû lem nekü minel musallin. İlahir. Böyle okurdu. Yani cehennemdekilerine cennettekiler soracaklar, sizi bu sakara atan nedir? Sakar işte bu. Dedem de kızdı mı böyle bir insana sakar derdi yani. Sakar böyle bir şey demek.
Yaktığı şeyi tüketircesine tahrip etmekle birlikte, yani yaktığı şeyi tamamen yok etmekle birlikte sönmeyip yakmaya devam eden ve insanın da derisini kavuran ateş manasında Kur'an-ı Kerim'de kullanılmış. İmam-ı Kurtubi tezkiresinde Sakar'ı anlatırken sakar kemiği değil eti yakıp tahrip eden bir azap şeklidir diye tarif etmiştir. Kur'an-ı Kerim'de işte bu yedi kapısından bahsedilen Hicr suresi 44. ayette lehe seb'atü evvabin ile anlatılan yedi kapı işte bu yedi cehennemin türlerine dikkat çekmek içindir. Kısaca şunları da ilave etmek istiyorum. Kur'an-ı Kerim'de cehennemde azap keyfiyetlerini de anlatan, hem mekan hem de azap keyfiyetlerini ifade eden başka tabirler de vardır. Mesela bunlardan bir tanesi 5 ayette geçer. Azabül harik'tir. Azabül harik. Mesela Buruç suresi 10. ayette geçiyor bu. Bir tanesi. İnnellezîne fetenül müminîne vel müminat sümme lem yetûbû felehum azâbu cehenneme ve lehum azâbül harik. Azab-ı cehennemden sonra artı ve lehum azâbül harik. Onlar için bir cehennem azabı var, bir de harik cehennemi azabı var. <coughs> Harik azabı var diyor. Bu da <coughs> estağfurullah. Yakıcı yangın yeri demek. Böyle ormanlarda çıkan yangınlar, öyle geniş bir yangın ki içine düşerseniz daha çıkamazsınız. İşte buna harik demiş. Cehennemde sadece o insana değil, geniş, çok büyük bir ateş içerisinde daha kulun çıkma ümidi yok. İşte buna Kur'an-ı Kerim azabül harik diyor. Cehennemde bir yanma keyfiyeti olarak anlatılıyor. 5 ayette geçtiğini anlattım. 12 ayette de hamim kelimesi geçer. Cehennemdeki azap keyfiyetini anlatan kaynar su demek. Ve zillim min mahmum la baridin ve la kerim. Mesela Vaka suresinde geçen serin ve hoş olmayan kapkara duman içinde kalacaklar manasında bu da geçiyor.
Ayrıca Fahrettin Razi yahmum kelimesini tefsir etmiş. Temas ettiği şeyi zehir gibi etkileyip dokularına işleyen sıcak rüzgar. Buna da yahmim deniyor demiş. Kısaca şunları da ifade etmek istiyorum ele almışken. Azâbe semüm tabiri de var. Bunlar cehennemin o değişik vadilerinde azap keyfiyetleri olarak anlatılır. Azâbe semüm tabiri Tur suresi 27. ayette geçiyor. Femennallahu aleyna ve vekana azâbe semum. Hazreti Ayşe validemiz Berat gecesinin olduğu gecenin gündüzünde, ertesi günü olur o. Sabahtan akşama kadar namaz içerisinde hep bu ayeti tekrar etmiş. Femennallahu aleyna ve vekana azâbe semum. Minnet ve şükran öyle bir Allah'a aittir ki o bizi yakıcı ve kavurucu ateşin azabından korudu, muhafaza etti demek. Ve bir de hapishane manasında cehennemde bir azap keyfiyeti olarak ifade edilen siccin kelimesi de vardır. Bu da Mutaffifin suresi 7. 8. ayetlerde Kella inne kitabel füccari lefi siccin ve ma edrake ma siccin ile ahir ayet devam ediyor. Azıp sapmak, yanlış inançları benimsemek manasında bir de bu ifade hapishane, derin çukur manasında. Bir de Kur'an-ı Kerim'de azap keyfiyetini anlatan belki bir vadi ismi de olabilir. 27 defa geçen veyl kelimesi. Veylülli külli hümezetin lümeze mesela. Veyl yazıklar olsun demek. Onun canı veyl cehennemini olsun demek. Ve bu Kur'an-ı Kerim'de 27 defa geçtiğine göre neredeyse cahim kelimesiyle eşit miktarda geçiyor. Ve bu veyl kelimesi öyle bir vadidir ki cehennemde, cehennemin sair tabakaları bile amanın ki bu veyl cehennemi bizi yutmasın ve azap etmesin diye korkar ve endişe ederlermiş. Cehennemin sair tabakaları, tabakalarındaki varlıklar değil, tabakaları bile Veyl Vadisi'nden korkarlarmış ve bu Kur'an-ı Kerim'de 27 defa geçtiğini ifade ettim. Bir de Darül Bevar geçiyor Kur'an-ı Kerim'de. Belki bu cehennemin bütün vadilerini içine alan bir tabir. İbrahim Suresi 28. ayet. Elem tera ilellezine beddelû ni'metallahi küfran ve ahallu kavmehum daral bevar. Darül bevar, helak yurdu demek.
Ve bir diğer de sü'üddar olarak da geçer Kur'an-ı Kerim'de. Sü'üddar, kötü akibet, kötü akibet, kötü yurt manasında Ra'd suresi 25. ayette geçiyor. Bir de biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de cehennem, cehennemin bütün derekeleri vesairesi esfele safilin, esfeli safilin olarak da geçer. Sümme radednâhu esfele safilin. Sonra biz onları aşağısın aşağısına ittik. Âlâ-i illiyin cennet ve dereceleri, esfele safilin de cehennem ve derekeleri olarak Kur'an-ı Kerim'de ifade edilmiştir. Bu Kur'an-ı Kerim'de geçen 77 tane cehennem kelimesini de tek tek alıp ayrıca genişçe tahlil etmek mümkün idi. Ama onların tasvirlerini, cehennem tasvirlerini tahammülünüz olursa, gücünüz olursa, ben de hazırlanırsam bir başka zamana talik etmek istiyorum. Cehennemi tasvir etmek lazım. Ta ki insanlar hani oğlum bak sobada ateş var, çocuğum elini yaklaştırma deyip çocuğu sıkıca tembih etmemiz gibidir. Kur'an-ı Kerim'de cehennemin anlatılması. Cehennemi anlatalım, anlatalım da oraya gidin diye değildir. Şimdiden haber verelim ki gitmemek için gayret sarf edin diyedir. Onun için cehennem anlatılmalı. Bir hadis-i şerifte buyuruyor ki Efendimiz, cehennemde en hafif azap Ebu Talib'in olacak. Ve en hafifini Efendimiz şöyle tasvir buyuruyor. Ayağımızın altında bir çukurluk olur ya, böyle iç tarafında ayak çukurluğu. O önemli. Oraya diyor böyle çok küçük akkor gibi bir ateş parçası konur. Onunla anında beyni fakırdar. Cehennemdeki en hafif azap böyle olursa çoğundan Allah esirgesin demektir. Onun için Üstad Hazretleri de sabah ve akşam namazlarından sonra çok şeylerden Allah'a sığınırken ilk defa Allahümme ecirna minen nar, Allahümme ecirna minen nar diyerek 3, 5, 7 defa, istersek biz onu 99 defada söyleyebiliriz. Cehennemden ve cehennem azap ve ateşinden Allah'a sığınması da bundandır. Cenab-ı Hak akıbetimizi ve ahiretimizi hayırlı eylesin. Bir zaman Van'a gitmiştim öyle bir arkadaşları ziyaret edeyim diye. Biraz da teftiş vardı o zamanları öyle. Zaman Gazetesi'nin bürosuna uğradım. Hala etkilenirim o cümleden. Temsilci arkadaş arkasına bir levha asmış. Şöyle biraz sol tarafına. Çok güzel bir çerçeve içerisinde. Diyor ki cehennem ateşine dayanabileceğin kadar haram ve günah işle.
Yo ben cehennem ateşine hiç dayanamam diyorsan o zaman haram ve günah işleme demek yani. Onun manası.
Evet.